Şehre girer ve kaçan birini takip eder gibi bir restorana girer. Yemek yemek için ısrar eder ve çok hırsla yer, bir adam yanına gelir ve yanına oturur. Aniden adam onun okuduğu kitabı alır ve şaşırır. Kapı açılır ve evi açılmaya başlar. Çok korkar. Etrafına bakar ve birdenbirine birini görür, birisi gizlice ona saldırır ve nedenini bilmeden kavga ederler. Marvel, sıcak çorbayı Solid adındaki adamın yüzüne fırlatır ve kavga ederler. Marvel şortunu alır ve kaçmaya çalışır. İnsanlar görünmez adamı görünce ona saldırır. Yangın çıkar ama bir şey olmaz ve herkes geri döner. Daha sonra bana gösterir ve beni üzgün bir şekilde izler. Kaybolan kocanın sarayda dolaştığını ve merdivenlerde kan lekeleri gördüğünü fark edersiniz. Kocasını merdivenlerde bırakırken dikkatlice bir tabanca tutuyor ve bir nedenle merdivenlerin tamamında kan olacak. Bir kapıya gidersiniz ve kolu kanla kaplıdır. Kapıyı açtığında yatağın kanla lekeli olduğunu görür. Birisi onunla konuşuyor ama göremiyor ve onu tanıdığını fark eder ve korkar. Birdenbire kendini tanıdığını görür. Birisi ona sarılır, onu yatağa atar ve konuşur. O meslektaşı Griffin ve Peter Jahan'ın yardımı ile. O yaralandı ve Waddell tekrar sakinleşti. Ancak artık kendini bile anlamıyordu. Bu nasıl gerçekleşti? Jiren ona geçmiş deneyimlerinden bahsetti. Son üniversite yıllarında yaptığı şeyler başarılı olmuştu. Hala görünmezdi ve ona yardım etti ve zırhını düzeltti. Onu sıkıca tuttu. Kıyafetleri parçalandı ve hasar gördü. Kocasının öldüğünü bilemedi ve hala bilmiyordu. Çok rahatsız olan Waddell, yıllar sonra geldiği ve özür dilediği için ondan özür diledi. Buluşmalar olmadan pek çok şey yaşandı ve odan ayrıldı. Uyudun ve ertesi gün kan izlerini gördün. Onu gizlemeye çalıştın ama soruşturma ekibi geldi. Onlara birini aradıklarını söyledi. Kayıplara karıştığını söylediler ve Wade'nin kim olduğunu bulmaya çalıştılar. Onun hakkındaki bilgiler kayboldu ve kimse olmadığını söylediklerinde anladın. Sonra Matt dışarı çıktı ancak Griffin'i bulamadı. Onu aradın ve gece onu otururken buldun. Odada bulunan diğer kişiyle konuştular ve o gün boyunca dışarıda olduğunu söyledi. Kendini kurtarmak için parayla bankaya gidecekti. Ancak hala parası vardı ve böyle olmadığını yazdı. Bir hırsız bankayı soydu. Eve döndüğünde bir Griffin aldı ve ona verdi. Joshua ve Bacon Griffin'in laboratuvarında bir çözüm arıyorlar ve ileride tekrar ortaya çıkacak ama Marvel kendi araştırmasını ve başka bir araştırmayı Fahtaitil'i çaldığı için neden olduğunu bilmiyor. Kendini bu şekilde harcayıp kendi araştırması için tüm parasını harcadığını anlaması gerektiğini bilmek istiyor.
Ücretsiz deneme başarılı olacak ama sahibi sabırsız olduğu için başka bir seçeneği olmadan serumu kendine enjekte edecek. Sonra o hiçbir şey olmadığı için dehşete kapıldı. Herhangi bir kıyafet giyebilirken dayanamıyordu. Bir dükkan gördü, içeri girip bazı kıyafetler aldı ve giydi. Onları beğenemedi ve sonra dedektifler ardına kadar geliyordu. Eddie, Adeline ve Bella ile konuşmak istiyordu. Endişelenen Adeline, geç kalmamın nasıl mümkün olduğunu sordu çünkü tren istasyonunda çalışıyordu. Eddie, kirli yakasından dikkatini çekti ve kapıya yaslandı. Kendi işinden ve banka soyulduğundan bahsetti. Borçları ve bankanın iki katını çaldığını söyledi. Onu itti ve paraların nereye gittiğini öğrenmek istedi. Bu konuda bilgisi olup olmadığını şüpheliydi. Cevabını elinde bulunduran Eddie, cevabı göndermesini söyledi. Evlerin çözümünü ve Marvel adındaki bir kişiyi bulmalarını istedi. Ne olduğunu anlamadı ve onunla nasıl ilişkilendirildiğini sordu. O arkadaşları olduğunu söyledi. Şehirde herkes, Griffin'in dedektifleri dövmek için bir masa taşıdığını gördü. Bu, korkuya ve şaşkınlığa neden oldu ve Adeline kalkıp Griffin'e engel olmadan önce dedektif ayrılırken özel bir amacı olduğunu söyledi. Griffin'in yüzüne bağıran birisini göremedi ve ayrıca dedektifi öldürmek istediğini söyledi. Ancak kimse cevap vermedi. Margaret yanına gelene kadar tek başına kaldı. Margaret, posta yoluyla Oliver adındaki papazdan bir mektup aldığını verdi. Marvel'ın nerede olduğunu bildiğini, ancak orada olduğunu ve polisin de orada olduğunu söyleyemedi. Marvel onu takip etti çünkü bilmediği bir nedenle. Mektubun ortaya çıkmasını ve delillerini polis ile paylaşmaya karar verdi. O sizi durdurmanızı ve bu adamla tanışmanızı rica etti. Ancak olabildiğince uzak durmanız gerekti. Adlem, biraz sohbet etmek istediği kişi olarak karşısında duran Griffin olduğunu öğrendi. Ülkeyi kontrol etmek ve yönetmek istedi. Ancak Marvel tüm planlarını alt üst etti ve bu gerçekten komikti. Ne yaptığına dair notları görebilirsiniz. Ona onun elinden nasıl alabileceğini sordu. Günlükler var ama Marvel onları kontrol ediyor. Yüzüne bağırdı ve ona adamı nasıl kurtardığını söyledi. Görünmez adam yürüdü, ardından Oliver içeri girdi ve baktı. Onun için o Marvel'ı takip ediyor gibi görünüyordu ama her şey yolunda olacak. Eve yürüdü ve bunun Griffin olduğundan emin olmaya çalıştı. Uyurken odada değildi ama biz öyle gördük. Griffin onu takip ediyor ve ertesi gün ona yaklaştı. O, Griffin'a nerede kaybolduğunu sordu ve o ona söyledi. Dedektif Eddie'nin arkasından gitti, kim olduğunu öğrenmek için. Bu konuda ne bildiğini öğrendi ve bunun doğru olmadığını fark etti. Görünmez adam ve onun çağı hakkında herhangi bir hikaye Adeline. O sakinleştirildi ve sonrasında onun taşınmasını izledi. Ona dokunmamasını söyledi çünkü onunla olan karşılaşması son karşılaşması olacaktı.
Kocası ölmeden önce kayboldu ama bu normaldi. Bu sefer Gary onu ikna etmeye çalışıyordu. Ona yardım etti ve birlikte başarabileceklerini düşündüler. İsteklerine ulaştılar ama gazetede Wicksteed'in öldüğünü okudu. Adam sözlerine devam etti ve engelleri kaldırabileceğini söyledi. Ancak en önemli şeyin gereksiz olduğunu fark etti. Notunu aldı ve ona bu konuda yardım etti. Daha sonra Marvel'ı ziyarete gitti ama onu değil sadece konumunu bilen bir adamla karşılaştı. Parayı nasıl değiştireceğini sorduğunda onu Marvel'a götürmeye karar verdi ve tünele girdi. Sonra ona devam etmesini ve kendisinin ayrılacağını söyledi. Tünelde Marvel'a doğru ilerlerken onu tuzak kurmuş olduğunu ve onunla kalmak isteyen birisinin olduğunu öğrendi. Parayı istemediğini, sadece günlüğü istediğini söyledi. Ama Marvel kasıtlı olarak zorluk çıkardı. Griffin'in günlüğü almak istediğini ve onu almaya kendi geleceğini, peşinden gitmemesini istediğini söyledi. Adeline tek başına geldiğini ve notunu almak için ona para vermek istediğini belirtti. Marvel gülümserken adamlardan biri Eddie Lynn'e yaklaştı ve onu rahatsız etmek istedi. Herhangi bir şey yapmadan önce Griffin'in geldiğini gördük. İlkini öldürdü ve yolunu kesen herkesi öldüreceğini açıkladı. Delinin kaçmamasını ve canavarın hepsini yenebileceğini söyledi ama sonra düştü ve yaralandığını gördük. Sonra dedektif geldi ve Benny Marvel'ı tutukladı. Ama Marvel ona görünmez adamın cinayeti işlediğini ve kız arkadaşını sorgulayabileceğini söyledi. Dedektif Eddie onun evine geldi ve orada kaldı. Kişinin günlüğü vardı ve kimin öldürüldüğünü sordu. Tünelden geçen iki adam bunu inkar etmeye çalışıyorlardı. Konu hakkında bildiklerinin her şeyi sevgilisinden öğrenmişti. Silahı alıp tüneldeki iki cesetin yanına çıktı ve o sırada Adeline çok korkmuştu ve tacı ona vermek için yanına gelmişti. Ancak Marvel'ın çaldığı günlüğü geri almak için geri dönmeye çalıştığında yardıma gelen biri vardı, ancak dedektifler oradaydı. Adamın onu kurtaran adamı görmek istiyordu ama o ona bilmediğini ve onu rahatsız ettiğini söyledi. Dedektif çok yorulmuştu ve ona konuşması gerektiğini söyledi. Adam gerçeği söylediği için tutuklanmadı. Günlüğün sevgilisine ait olduğunu söyledi. Günlüğü açtığında Fadi Lin yazısını gördü. Bulmacayı çözdü ve yedi harften oluşan kelimenin sorunun çözümü için anahtar olduğunu söyledi. İkisi de günlüğün Eddie'in kocasına ait olduğunu söyledi. Bir bilim adamı olan Eddie, Kraliyet Derneği'nin bir üyesi olma hayalini kuruyordu.
Eddie, kocasının insanlar üzerinde deney yapmaya çalıştığını görünce şaşırdı ve günlüğün bu konuyla ilgili olduğuna inanıyordu. Onu korumak için onu öldürmeyi planlıyordu. Ancak sonunda vazgeçti. Margaret odaya girdiğinde tuhaf bir şey olduğunu fark etti. Laboratuvara indiğinde Griffin ve Edil'in belediye meclisinin yaklaşan oylaması nedeniyle başkanla çatışma içinde olduğunu gördü. Başbakan Wickstead'in birdenbire öldüğünü cennette öğrendi. Willy'nin evlenme teklifini kabul etti ve kim olduğunu sordu. O cevapladı ve nedenini açıklayabildi. Danışman Hammond onun kim olduğunu söyledi. Şimdi onu davet ediyor ve çıktığında Griffin'in yanında olduğunu gördü ve ona neden kaybolduğunu sordu. Ardından Marvel'ı görmek istedi. Çünkü üç kitabı çalmıştı, sadece birini değil ve onları kocasının sahiplendiği için istiyordu. Merdivenlerden aşağı indiler ve onunla buluştular. Sorgulamış ve hala sessizdi. Marvel birçok bilgi içeren iki kitap tasarladı. Kendisine eğitim seviyesinin bir arkadaş olma kabiliyetinden daha düşük olduğunu söyledi. Bu iki kitap eşimin malı olduğu için Mars durdu ve evleri benim elime inanmaktadır. O öldürüldü ve görünmez adam geldi. Neden ona yardım ettiğini sorduğunda Faidi sadece eğer diye cevap verdi. Neden görünmez adamdan bu kadar korkuyorsun? Bunları teslim etmen yeterli olmaz Marvel. Eğer görünmez adam iki kitabı alırsa bu son olmayacak, sadece bir başlangıç olacak deniyor. Faidi umutsuzluğa kapıldı ve dışarı çıktı. Ardından Marvel korkuya kapıldı. Ona o adamla yalnız kalmamasını söyledi. Saklanan şey sevgilisinin ışık tuttuğu ve ayrıldığıdır. Evdeyken Lynn uyuyordu ve o içeri girdi. Griffin onu orada olduğunu bildiği için buldu. İki kitap elbette ki ona aitti ve o buna güvendi. Marvel çok iyiydi ve hiçbir şey olmuyordu ve çabalıyordu. Onu hedeflerine ulaşmak için birlikte katılmaya ikna etti ve daha sonra. Bir gün uyandınız ve Margaret ve Evie'yi aradınız ve dediniz. O, mutfağı terk etmiş olduğunu fark etti. Yorgun olduğu için küçük kız kardeşine hediye etmeye karar verdi ve onu ellerinden aldı. Bir mektup Griffin'e gönderildi ve onun mutlu olduğunu gördü. Günlüğü ona geri döndü ve ona şöyle dedi. Şimdi kaybolmayı tedavi etmeye çalışıyorum. Ellerim kaybolup ortaya çıkabiliyor çünkü daha güçlü. O mutlu bir şekilde onunla kalacağını söyledi ama o gitmek istemedi. Griffin bugün onun başarılı olmasını sağlamak için başlayacağını söyledi. Oyun oynarken o gitti ve onu engellemeye çalıştı. Belediye başkanı ile karşılaştı ve onu terk etmesi konusunda ikna etmeye çalıştı. Bir dahaki sefere oy kullanacaklarına dair biraz konuştular ama o hayır dedi.
Oylama öğleden sonra gerçekleşecekti. Adeline ne yapacağını bilmiyordu ve Wickstead'in öldüğünü düşündü, sonra Griffin belediyeyi vurdu. Arapça bir cümle söyledi, cinayet işledi ve oradan ayrıldı. Eddie iki önerilen kişinin öldürüldüğünü söyledi ve bunun bir tesadüf olmadığına inanıyordu. Aynı zamanda konuları birbiriyle bağlamaya ve gördüğü cesetlerden bahsederek, adlarını vererek bunları birbirine bağlamaya çalışıyordu. Adeline, Marvel'ın adını duyunca onun cesedini gördü ve Eddie'ye itiraf etmek için yıkıldı. Griffin her şeyi yaptı ve görünmezdi. Ama o her şeyi yapabileceğini düşünmemişti. Sadece bilimsel ilerleme hakkında düşünüyordu. Ona deli ve tehlikeli olduğunu söyledi. Ama Eddie'ye göre onun tehlikeli olmasına rağmen onu yenmeyi başarabileceklerdi. Şu anda en önemli şey yanınıza kimin alacağınızı seçmek. Waddell kitapları alıp sakladı. Ve o sırada Margaret bir mektubu tutuyordu. Bu kesim o sırada Griffin'in durumunu hatırlatıyor. O korktu ve ne yapacağını bilmeden aşağı indi. Laboratuvar alt katta açıldı ve Margaret yazısı yazıldı. O bu yazıyı silmeye çalıştı ve formülü bir denemek için üzerine sürdü. Waddell ona yaklaştı ve ağlamaya başladı. Ama bir anda Margaret, o öldü, ardından Adeline koştu ve istedi. Kaçtı ama Evie'nin şarkısını duydu ve bayıldı. Tuvaletteyken onu izleyeceğine karar verdi. Bir kağıt aldı ve Griffin'in pozisyonunu almak için mücadele etti. Sonra Evie korktu ve kaçtı. Adil ise kaçtı. Onu takip etti ve kapıyı açtı. Sonra dışarı kaçtı ve Eddie ve polisin dışarıda beklediğini gördü ve elinde işaret vardı. Dolayısıyla Delin içeri girdi ve Griffin'le karşılaştı. Ona çözmekte olduğu son engelin ele alındığını söyledi. Oyları kazanacak ve Griffin Margaret hakkında ona konuşacaktı. Tüm bunları güç sahibi olabilsinler diye yaptığını anlattı. Sonra bir sesin olduğunu fark etti ve onu hemen açmaya karar verdi. Tutuklandı ama Griffin ona saldırdı ve kaçtı. Seçilen ceketi alıp kucağına aldı ve giydi. Polis memurunu öldürdü ve kaçtı. Kendini ve Griffin'i bir baltayla gördü ve bir memuru öldürdü. Adeline, Eddie'nin önünde durduğu için korkmuş ve kapıyı kapamıştı. Pencereden dışarı baktı ve Eddie'yi uyarmanın yollarını aradı. Eddie yaklaşıp onunla konuşmaya başladı ve yardım edeceğine dair söz verdi. Eve girip kendi kitabını getirdi. Eddie, Adeline'in tehlikeye giremeyeceğini ve onu gönderdi. Kavga ettiler ve Eddie'nin ayakkabı bağı koptu. Eddie içeri adım attıktan sonra Adeline silahını aldı. Üç kitabı kollarında tutarak ateşin yanına geçti. Greaves ona tehlike yaratırsa onu öldüreceğini tehdit etti.
Yaklaştı ve sadece yürüdüğünü söyledi. Aksi takdirde günlüğü yakacaklarını söyledi. Araştırmalarını yok edecek ve onu öldürecek olsa da Adeline umursamadı. Kitapları ateşe attı ve bu Griffin'i sinirlendirdi. Kütüphaneyi yaktı ve kapıyı kapattı. Ona bir kraliçe olabileceğini söyledi. Ve sen her şeyi aldın ve bir sonrakini aldın. Etrafında gerçekten bir sürü kitap var ve onlar sürekli olarak yukarı ve aşağı hareket ediyorlar. Dünya dönüyor ve sonra bir kartal oluyor. Dışarı çıktı ve birlikte araştırabileceklerini söyledi. Bir arada olmazlarsa başarılı olamayacaklarını belirtti. Kendi kralı ve bir ordu yaratacak. Dünyayı kontrol eder ve onlar da kontrol eder. Ancak o kontrol edemez. Adeline ona ateşle saldırdı ve yere düştüğünde söyledi. Seni sevdiğimi ve hep seni seveceğimi söyledi. Çünkü o benim şifrem ve anahtarım. Waddell öldüğünde gerçek adının o olduğunu öğrendi. Bulmacanın anahtarı ve Eddie'ye yardım et. Ona Griffin'in her şeyi onun için yaptığını söyledi. Eddie de Adeline'i sevdiğini itiraf etti ve gitti. Fedlin şoka girdi ama yine de kabul etti. Kitaplar olduğunda mutluluğu getiren bir şey vardır ve filmin sonunda gülümsersiniz. Çeviri, izlediğiniz için teşekkür ederim.